Trafikte seyir halindeyken motosikletli gençlerle yol verme nedeniyle tartışan otomobil sürücüsü önce gençleri tüfekle tehdit etti. Daha sonra farklı bir noktada maddi hasarlı trafik kazasına karışarak aracını olay yerinde bırakıp kaçtı.
Hatay'da depreme yakalandım. Depremden buraya geldiğim zaman da onun da şeyini atlatamadan, şokunu atlatamadan arkadaş dur levhası olmasına rağmen durmayıp gelip bana çarptı ve sürücü aracı bırakıp kaçtı buradan. Bir de silah konusu varmış. Ben şokun içindeyken görmedim. Silahını cami avlusuna atıp kaçmış.
Biz motorla seyir halinde giderken adam 2-3 tane arabaya çarpıp ayrıca bize de çarptı. Ondan sonra ışıklarda durduktan sonra bize pompalı silah çekti. Yani sonrasında buraya geldi. Araçla kaza yaptı işte. Silahı da oraya atmış.
Olay Konya'nın Selçuklu ilçesi Hüsamettin Çelebi mahallesinde meydana geldi. İddiaya göre Yeni İstanbul Caddesi'nde seyir halindeki otomobil sürücüsüyle yine aynı istikamette ilerleyen motosikletli gençler arasında yol verme yüzünden tartışma çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine otomobil sürücüsü aracında bulunan tüfeğiyle gençleri tehdit ederek olay yerinden uzaklaştı. Polise ihbarda bulunan gençler otomobili takip etmeye başladı. Yaşanan kısa süreli takibin ardından otomobil Hüsamettin Çelebi Mahallesi Zara Sokak'la Akabe Caddesi'nin kesiştiği kavşakta maddi hasarlı bir trafik kazasına karışarak olay yerinden kaçtı.
Motorcu arkadaşımızı sıkıştırıp kaza yapmasına sebep oldu. Ondan sonra biz yanına konuşma amaçlı inerken bana pompalı tüfeği çekti, doğrulttu. Karısı da indi arabadan, bağırdı, çağırdı. Ondan sonra biz motorumuzla tekrardan adamı takip ederken gördüğünüz gibi burada kaza yaptı kendisi de. Başkalarının canına da kastetti. Ondan sonra alkol olduğu zaten düşünüyoruz, alkol olduğunu düşünüyoruz. Bir şeyler de falan burada. Kendisi su almaya gidiyorum deyip bir daha da gelmedi.